Melike?
Efendim?
Ha, dışarıda mısın?
Evet, arkadayım. Bahçede.
Ayakkabını mı giyiyorsun?
Hmm.
Yukarıya baktın mı?
Ya vallahi baktım, her yere baktım. Yok ama hiçbir yerde yok.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kedi saat beşten beri kayıp. Ne yapacağız şimdi Melike?
Bilmiyorum, ben tekrar bir arkalara bakalım diyorum. Eğer hiç olmasa dışarıya bakarız.
Hadi gel şu arka tarafa doğru bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kediyi arayacağız. Korkuyoruz da buraya da yeni taşındık. Telefonun yanında mı?
Dur bak.
Şu anda saat akşam gece on bir civarı arkadaşlar. Ve biz dışarıdayız. Ve yanımızda gördüğünüz gibi perili ev var.
Terk edilmiş şey var. Bak tam yanımızda, görüyor musun?
Şu ağaçların dibine baksana. Arkadaşlar burada yeni arkadaşlar edindikçe e, kedi gelmiyor. Yanımıza gelmiyor. Çağırıyoruz gelmiyor.
Evet gelmiyor vallahi, bak içeriye sokamıyoruz. Hani alt camı kapatalım diyorum, üstten çıkıyor. Bakın şuradan.
Evet arkadaşlar bakın. Şu cam çok yüksek, görüyor musunuz?
Oradan.
Bakın. Şuradan aşağı atlıyor.
Hani ben de atlarım oradan.
Hiçbir şey. Hiçbir şey yokmuş gibi atlıyor arkadaşlar ya.
Ama bir de şöyle bir şey var. Bakın yani biz bu, hani bu, bu kediyi evde tutmaya çalışıyoruz ama tüm güne camlarımız kapalı yaşayamayız.
Onu bana versen ben tutayım. <laughs>
Açmak zorundayız bir zamandan sonra. İçeriye de geri sokamıyoruz.
Işığını yakamadım. Heh. Evet arkadaşlar.
Olmuyor.
Evin içine baktık. Arkadaşlar geçen şu cam açıktı mesela. Bakın şuradaki cam açıktı. Buradan kaçtı.
Dışarı doğru ya. Gel. Pis, pis, pis. Tosba.
Bakar mısınız arkadaşlar? Korktuğumuz evde tam dibimizde. Köpekler de havlıyor. Neden?
Harbi ya, ne kadar şanssız bir insanız biz. Pis, pis, pis. Aa, kedi var orada.
Hani?
Bizim kedi değil ama.
Evet arkadaşlar bakın böyle kediler çok.
Ya burası kedi cenneti gibi bir şey. Her yerde kedi var. Her yerde dolu yani.
Bakın biz mamayı da buraya koyduk hatta bakın.
Baba mamayı sallayalım.
Mama. He? Aa mamayı hakikaten mamayı al bakayım.
Mamayı sallayalım. Burada annemle kardeşimle içeride oturup televizyon izliyorlar.
Evet. Şu şeylerin dibine git bakayım minik. Evet şu an tırsıyorum arkadaşlar.
Vallahi ben de korkuyorum. Biraz yanımda dursan iyi olur be baba.
Yanındayım zaten kızım, tam arkandayım.
Değil baba, oradasın.
Sen tam arkandayım. Şeyden tırsıyorum baksana.
Dışarı soğuk bugün, biliyor musun bak.
Şuradan var ya. Bir korku var içimde, bilmiyorum.
Oraya gitmiş olamaz değil mi?
Hı?
Oraya gitmiş olamaz.
Yok o du- şu duvarın üzerinde yürüyor arkadaşlar ama. Ne yapalım abi, bulamıyoruz yani.
Tosba. Şuraya ışık tutsana baba.
Ne?
Şuraya ışık tut. Tosba.
Orada mı?
Değil.
Şu çalıkların arasına bak.
Aklına başka bir yer geliyor mu?
He?
Aklına bir yer geliyor mu böyle gidebileceğini düşündüğüm falan?
Vallahi kocaman bir ormanın içinde gibi bir yeri zaten Melike, aklıma her yer geliyor.
İyice karanlığa kadar. Bu ne?
Ne ne?
Şu ne? Ha, tamam.
Baba burası niye böyle? Ha, tamam.
Ay, ya bu niye sönüyor ya?
Şarjı mı bitti?
Bilmiyorum. Heh. Burada mı? Kızım tilki milki çıkmasın. Burada tilki varmış biliyor musun?
Hadi canım, burada yılan da vardır o zaman, tilki varsa.
Evet. Ne?
Yılan da vardır burada baba.
Yılan, yılan, bulan her şey vardır. Çatıya çıkmış olalım mı? Üst kata, en üst kata baktın mı sen?
Baktım, her yere baktım.
Soğuk değil mi bir daha bak?
Evi didik didik aradım ha.
Evet üşüyoruz arkadaşlar. Şuraya bak bakayım. Şu yuvarlaklar ne melike, patates mi ne o?
Ne patatesi baba?
Kızım şunlar ne ağaçların diplerindeki?
Bir baksana oraya.
Ne bunlar öyle?
Ne o?
Yok arkadaşlar.
Patates yetişmez ki.
Hı?
Patates yetişmez ki.
Orada mı? Gel alt, alt tarafa inelim. Gel gel gel. Aşağı.
Ay. Tamam gel.
Burada mıdır acaba?
Gel şuraya bakalım.
Dur sinirim değil yani.
Aa, ben, ben senden çok daha korkuyorum ama şu an tek önemsediğim kedi.
E, yok. Benim de önemli kedi ama sen daha da önemlisin benim için tabii. <laughs>
<laughs> Tamam yok oraya gel gitmeyelim.
Gel bakalım. De, aa, deponun oralara bakalım. Hiç deponun oralara bakmadık. Gel bakalım.
Deponun içine bakalım. Ama nasıl aklıma gelmedi ya, dur.
Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Bence deponun orada olabilir ya. Ne dersin?
Belki deponun içine girmişti, bir delik bulmuştu. Açtığın zaman girmiştir içeriye.
Olabilir belki.
Tamam.
Ama depoda kilit var Melike bak.
Anahtarı yok mu sende baba?
Ay bak depolar kilitli bak. Buraya giremem.
Ay sümüklü böcek vardı orada.
Hani?
Tam üstünde.
Ay sümüklü böcek evet.
Bak orada. Tam bir de gel diğerine bakalım.
Evet.
Kapısı açık.
Açık mı kapısı?
Açık kapısı.
Allah Allah.
Buraya girmişse hiç bulamayız onu baba.
Ne oldu?
Kesin tahtaların arasındadır o ya. Ay ay düşeceğim baba, baba düşeceğim.
Ay, ay, ay. Ne oldu?
Düşelim, tamam tamam. Bak baba orada mı?
Bakıyorum.
Bu depoya ilk girişim.
Oy. Melike. Bak iki damla aklım var, yemin ederim onları da çıkarma ha.
Ben ne yaptım? Duruyordum burada. Aa. İlk defa geldim buraya.
Kapı niye kapanıyor?
Tabii girmeyeceğim içeri.
Düştün ya, arkan hep şey olmuş, toz olmuş. Bu depoyu kim açmış olabilir ki? Gel ön tarafa gidelim gel.
Hiçbir yerde yok ya.
Buradan bakma, orada büyük bir köpek var. Köpek olabilir. Evet, kaç. Kaç kaç koş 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 koş.
Gel baba. Gel gel gel.
Koş kızım koş.
Bismillah, kaç tane köpek var?
Nereye?
Oha! Baba gördün mü? iki yüz tane köpek vardı orada.
Hani?
Tam şurada da beyaz bir köpek, böyle büyük bir köpek vardı orada.
Vallahi şu an hem etrafı arıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın siz de geç. Böyle. Dur.
Tekrar bas.
Kapı açık kalsın.
Baba gitsek mi? Çok karanlık orası.
Yerinde de mama var, kokusunu alıp gelmesin de.
Köpek saldırır gece gece, bak korkuyorum.
He?
Saldırırlar gece gece. Gidelim mi yukarı?
Vallahi çok karanlık ya. Ben hiç cesaret...
Vallahi tırsmıyorum değil biliyor musun? Allah vallahi çok yakın.
Evet arkadaş. Yok abi yok, geç geç. Geç geç, boş ver.
Biz kediyi arayacağız diye.
Kedi oraya kadar gitmez. Biz tırsıyorsak o kedi hiç gitmez. Arkadaşlar şu karanlığa bakar mısınız? Ben giremem. Kapat. Kapat. Gel eve bakalım. Bir de en üst kata çatı.
Karanlığı bırak abi, dışarıda on tane köpek var.
Evet gel çatıya bakalım. Oy.
Tamam peki.
Abi her taraftan bir havlama <laughs> sesi geliyor.
Harbiden çok korkuyorum biliyor musun? Bence geç içeri girelim. Tekrar bakalım bir yukarıya, odamı arayalım.
Gel.
Tamam kapat.
Eren. Kedi kayıp. Kediyi gördün mü?
En son şey şeyde görmüştüm. En son gündüz burada görmüştüm. Kapı açık dışarıya gidiyordu. Dışarıya çıktı.
Yani burada gördün.
Evet, kedi burada gördüm, dışarıya çıktı az önce.
Gördün mü? Az önce gördün mü?
Evet, az önce gördüm.
Ayla sen gördün mü?
Yok görmedim. Sabah buradaydım.
Vallahi bir saattir arıyoruz, bulamıyoruz.
Mama yiyordu ama. Beyaz kedi var mı dışarıda?
Yok oraya gittik,
Beyaz kediyi gördün mü?
Onunla oynuyordu.
ağaç ağaçların dibine gittik baktık, her yere baktık, hiç bana mısın demiyor.
Allah. Mama kutusunu şöyle iyice bir sallayın.
Sabahtan beri her taraf mama kutusu sallıyoruz. Gel bir daha yukarı çıkalım bakalım.
Bence de bir bakalım yukarıya. Bir şey görürseniz bize söyleyin.
Melike senin camından da ses şey yap. Oraya da dikkat ediyor.
Tamam oraya da bakarız. Kapalı değildir belki.
Hadi.
Tamam gel baba.
Gene senin odana mı bakacağız?
İlk önce benim odama bakalım, sonra evin odasına bakarız, tamam mı?
Kızım baktık buralara hep, bir daha niye bakıyoruz anlamıyorum.
Ya baba belki görememişimdir, bir yere mi saklan?
Aha bak.
Ne?
Duydun mu sesi? Bak bak bak.
Çeki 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 çeki. Dur bekle.
Oradan mı buradan mı geldi?
Dur. Burada.
Bak koş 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 koş.
<laughs> Dur dur dur. Dur bekle.
Pis, pis yap bakayım.
Şey.
Şu, ama mamaları dökme. Sen nereye bakıyorsun?
Buranın altına, yatağın altına, belki oradadır. Aç bakayım orayı.
Melike. Koş şunu alsana bir dakika şuradan.
Bekle. Ay çok özür dilerim, bekle bekle. Gel gel gel.
Bu nasıl çıkmış buraya?
Oy kuzum. Ay çok korktum. Kaç saattir yok ortalıkta.
Sen nasıl çıktın oraya? Surata bakın arkadaşlar.
Oy tipe bak. Bir şey diyeceğim. Nasıl çıktı buraya?
Buraya nasıl çıkabilir ki? Ağaçların oradan zıplamış olabilir belki. Gel içeri gidelim hadi.
Olabilir, bilmem.
Al mama kabını.
Tamam bekle. Birini alayım.
Of be.
Ay çok özledim.
Vallahi korkudan içimiz dışımız birbirine karıştı ya.
Harbiden kaç saattir yok.
Eren kediyi bulduk.
Ay hadi getir de kedi seveyim ne?
Bak. Bak.
Al.
<laughs>
Al.
Oh be Melike. Kurtulduk.
He, sonunda bulduk.
Bak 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 bak. Nasıl acıkmış görüyor musun bak.
İnsan bir teşekkür eder be.
Bak bak. Bak nasıl acıkmış arkadaşlar, bakın. Gerçek yani, yalan yapmıyoruz bakın. Bakar mısınız?
Benim tek merak ettiğim şey bu kedi oraya nasıl çıktı?
Kesin o yakın. Bak şurada balkon var. Orada balkon var. Oradan mutlaka yukarı çıkmıştır.
Ben çok mutluyum ki aşağıya atlamak o kedi.
Ben çok yoruldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben çıktım.
Hoşça kalın. Of. Hadi Vedat kapatayım. Hadi hadi hadi. Hoşça kal. Bir şey de bir şey de.
Arkadaşlar söyleyeceğim. <laughs> Saniye çok yoruldum. Umarım yani videoyu beğenmişsinizdir.
Bulduğumuza sevinmişsinizdir. <laughs>
Umarım bulduğumuzda kediyi sevinmişsinizdir.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Farklı videolarda görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.